Selamünaleyküm arkadaşlar. Gazlamaya çıkıyoruz. Güneşte muhteşem maşallah. Gözlerim kıpır kıpır oluyor ama yakışıklı makinelerin ilavesi olacak inşallah. İstanbul yolculuğumuz başlasın. Hadi bakalım biz gazlamaya. Gazlıyoruz. İstanbul'un en yakışıklı adamı. Geleceğin Hayabusacısı Fatih Bey arkadaşımız bizi karşıladı Üsküdar'da.
Abi rol yapalım mı? Rol. 1, 2, 3. Aa, direksiyon deliyor bizi.
Selamünaleyküm millet. Gazlıyoruz. En iyi makinelerle beraberinde Allah'ın izniyle sağlıklı sıhhatli gazlamalar diliyoruz herkese. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Abi rol yapalım mı? Rol. 1, 2, 3. Aa, ZX10 deniyor bizi.
Gazlıyoruz. İstanbul'un en yakışıklı adamı.
Gazlayamıyorum.
Geleceğin Hayabusacısı Fatih Bey arkadaşımız bizi karşıladı Üsküdar'da. Benzinimiz bitti. Şimdi benzin almaya gidiyoruz. Biz ilerliyoruz. Hadi bakalım bismillah. Evet. Bu kadar kısa mıydı ya? Nereye gidiyor lan? Nereye gidiyor? Gel gel gel. Geri gel. Ulan Yavuz abi. Gel geriye. Fatih ne yaptın bu adamı ya? Bir anda gazladı gitti herif.
Yok ya, o fark etmedi. <laughs> Gazlamıyor. Gördü mü? Gideyim mi almaya?
Yok yok. Gelir ya, döner. Mecbur dönecek. Biz yokuz arkasında.
Benzinliği görene kadar gitmesin sonra. Söylemediniz.
Vallahi bilmiyorum ama.
İyi, yine iyi geçtik yani ha, yoksa.
Tersten girdiniz abi. Normalde orada iyi polisler ayıklamadı bizi.
Niye ayıklasın ki?
Ya o bugün bakmıyorlar öyle.
Öbür tarafı kapatmışsın zaten.
Zaten yolu kapatmışlar. Mecbur kaldık ya. Ne yapalım yani? Öyle mi gidelim?
Böyle maç döneminde şey yapmıyorlar ya. İtlemiyorlar.
Dostum bir de tek değiliz yani.
Belli olmuyor yine. Boş olsaydı orası derdi de.
Grubuz bak. Bak grubuz.
Yoğun ya.
Grubuz.
Adamın kendi mekanı değil ya, yazmıyor.
Aynen. Dışarıdan, il dışından geliyor.
İstanbul'a indi gördük. Siz yoktunuz o zaman. Geride polis çevirmiş sizi. Tek başına geldi, baktım elinde itiyorsunuz. Biz öyle durduk ilk
Çıkamazsın artık.
Vallahi billahi ya.
Bekleyeceksin.
Çıkmayalım
Arkadaşlar bu işler böyle yani. Yakışıklı makine 400'lük. Neler yapmışlar, neler yapmışlar. Dedesine bak, torununu al. Ama göbüşü küçük. Döşü idare eder. Debriyaj yok arkadaşlar. O kadar yumuşak. Ekran gayet başarılı.
Bunda rodaj da bana var abi.
Quick shifter var. Çok iyiymiş.
Kawasaki bir şu gösterge
Totoşu güzel. Sivriliği iyi.
Rodaj da bana abi şey dedi.
gösterge çok küçük baba ya.
Nerede gösterge küçük? Canım ne yapacaksın? Evde LCD olarak televizyon mu kullanacaksın? Dostlar görüyorsunuz yani.
Rodaj da abi bana dedi ki 6000 git dedi. 6000 7000 çevir dedi.
Hı.
Yani fazlasında zarar var mı?
Hemen onu ayarlayabiliriz yani. 6000 devirde sana ışık yakabiliriz. Bir şey yok ya, sorun yaşamazsın ya.
Yakıyor zaten, öyle ayarladık da. Yani 10 11'e zorlasam diyelim böyle çok sıkıştırmadan.
Yok, hiçbir problem yok. Merhaba gençler. Evet. Hadi bakalım. Güzel insanlar. Çizgiyi geçmeyelim ha. Fatih'cim. Seni bekliyoruz. Fatih'cim. Seni bekliyoruz. Vallahi otobüs gibi ha. Yumuşacık, rahat değil mi?
2+1. İstiyorsan takaslayalım.
Kullanamam ki dostum ya. Çok fena acemilik çekerim vallahi.
Ben de kullanamıyorum zaten o yüzden.
Sen bunu kullanırsın da ben onu kullanamayabilirim yani.
Birazcık kolların ağrıyor böyle oturduğun için.
Aynen. Ama güzel. Çok büyük var amortisörleri. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, benzinimizi aldık. Şimdi pıtır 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 gidiyoruz. Vay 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 vay. Tabii ya, benzin alınca böyle oluyor değil mi? Üsküdar'a geldik. Kız Kulesi'nin oraya geldik. Kazasız belasız inşallah. Ama asfalt kayıyor burası, fena. Dikkat etmek lazım. Nasıl istiyorsun? Biraz da ileri gidelim.
Dikkat etmek lazım buralarda. Dikkat etmek lazım buralarda. Aman. Devam et, devam et. Biraz da ileri. Ha. Sağa yaklaşabiliriz kanka. Çıkıyor musun reis? Adamsın.
Araç çıkacak mı acaba?
Biz ona izin vereceğiz, o çıkacak. Birimiz buraya koyarız, birimiz oraya koyarız. Gel kardeşim sen.
Çapraz dursun be ya, burada değil mi?
Aynen aynen. Biraz daha gel. Arabaya dikkat et. Mustafa. Gel oraya.
Lan tamam, çek oraya. Nasıl çekeceksin onu? Git oraya gir. Hacı abi sen de oraya gir.
Tamam. Tamam.
Sen de oraya gir.
Eyvallah Fatih Bey arkadaşım, eyvallah, cansın, seviliyorsun. Dostlar, İstanbul seferimiz bitti. Gidiyoruz Allah'ın izniyle.
Evet.
Gidiyoruz Allah'ın izniyle.
Evet dostlar, aynen gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Dostlar aynen gidiyoruz.
Hadi bakalım.